Şöyle bayrakları bir göreyim. Hep beraber coşkuyla tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet.
Eyvallah. Eyvallah. Milliyetçi ve ülkücü kardeşlerim, önce memleketim ve önce milletim dediler.
Benim yaptığım her hareket, emin olun, samimi. Emin olun.
Hem Binali Yıldırım'ın hem de Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında sık sık bozkurt işareti yaptığını gördük. Ben burada acaba hangisi daha doğru yapıyor diye size sormak istedim. Burada Binali Yıldırım'ın meclis kürsüsünde yaptığı ve yine seçim otobüsünde Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bir bozkurt işareti var.
Efendim, benden iyi yaptıklarını söyleyebilirim. Evet.
Gerçekten mi efendim?
Bu kadar ellerine bozkurtun yakıştığını görmekten de mutluyum.